Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı cumalar diliyorum. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar, sukulentlerle yine huzurunuza çıktım bugün. Gerçekten. Arkadaşlar, Kastamonu yağışlı, şükürler olsun. Yağmur, bereket yağıyor. Biraz videom arkadaşlar karanlık çıkabilir ama kusuruma bakmayın. Yapacak bir şey yok. Bugün Diyarbakır'a çiçek göndereceğim. Benden sukulant aldılar. Onlara teşekkür ediyorum. Buradan sizinle beraber Diyarbakırlı kardeşlerime arkadaşlar şöyle buradan canım arkadaşım değerli Diyarbakırlı hanımefendi şöyle çilli buradan aldım. Söktüm. Şu sukulentlerden de söküm yapacağım. Bakın. Bunu ben ne için gösteriyorum? Sizlere. Şuradan da söküm yaptım. Arkadaşlar bunlar sukulentler. Bu da sukulant, krasulya. üç adet. Bu da mavi tepeşir çiçeği. Şöyle çilli. Şuradan da yavrusu olmuş. Bunu gönderiyorum. Şöyle iki başlı hanımefendi perle size göstermiştim. Bakın arkadaşım. Çok sağlıklılar. Şöyle bu sukulentimi gönderiyorum. Şöyle gönderiyorum arkadaşlar. Bakın hanımefendiciğim. Diyarbakırlı arkadaşım. Şöyle. Ondan sonracığıma bir gümüş tepside bir tepsi sukulent. Bakın canım arkadaşım. Şunu da tek elim olduğu için tabii ki zorlanıyorum. Bakın. Bereket çiçeği. İnşallah buralara toprak dökmem. Bunu da gönderiyorum.
Bunları böyle dikersiniz. Gördünüz mü arkadaşım? Bir tepsi, gümüş tepsiyle şöyle. Hiç bu bitkileri aldığınızda pişman olmayacaksınız. Dört şey, dört tane dalı var. Büyük para ağacı sukulenti. Şuradan arkadaşlar ben sukulent, bu da echeveria, bu da sukulent, bu da hediye. Gerçekten arkadaşlar, arkadaşımız iyi günlerde büyüsün. Betli bereketli. Başka ne koyacağım? Başka şöyle buradan da koyacağım. Mum çiçeği. Bunu bıçağla keseceğim. Şimdi şu anda bıçak yok. Şuradan da gönderim yapacağım. Kalonşo. Bakın arkadaşlar. Tespih göndereceğim. Ben aldığımda bu kadar yoktu. Küçücüktü. Şunları. Arkadaşlar ben bitkilerimi kesip göndermiyorum. Çıkartıp çilli gönderiyorum. Ha, şunları mecburen. Bunları hemen her şekilde tutuyor. Bunlardan da koydum. Bir sürü sukulent koydum arkadaşıma. Şöyle arkadaşlar, diplerinden kesip gö- gönderim yapmıyorum. Çilli, görüyorsunuz işte şunlar saksılı. Ne için? Çünkü, çünkü bunlar kesildiği takdirde, benim fikrim daha sağlıklı, kesildiği takdirde o alan kişi, alan arkadaşlar büyütmez. Bakın yani bilemezler ama böyle direkt köklü olduğu zaman dikersin toprağa, çok sağlıklı. Bakın arkadaşlar, kocaman. Ben bitkilerimi böyle gönderim yapıyorum. Hepsi de çilli. Buradan Diyarbakır'a gidecek arkadaşıma yine hediye koyacağım.
Şundan da koyacağım. Tavşan kulağı. İyi günlerde büyütün arkadaşım. Arkadaşım bu çiçekler bugün cuma, yarın sabah sizin el kargoya verilecek. Aklınızda bir tereddüt kalmasın sevgili arkadaşım. Buradan sizlere söylemek ihtiyacı duydum. Arkadaşlar bakar mısınız şunların güzelliklerine? Gerçekten muhteşem güzellikler. Hatta şundan da gönderim yapıyorum. Pijamalı telgraf. Şundan da koparacağım. Onun varmış ama arkadaşımın. Büyümüyor, çoğalmıyor diyor. İki tane şöyle küçük hediyesini koyuyorum. Bir tane de aşkın gözyaşından koydum. Bir tepsi sukulent oldu. Arkadaşlar yine bugün bakar mısınız? Kompost toprağım kompostlaşmış. Sizlerle beraber bunlarda bitki artıkları vardı. Bunları artık karıştırıyorum. Bakın bu kendi toprağım. Bunlara bebek sukulentler. Dumancığım. Bu arada benim duman iş başında. Bakar mısınız? Bazen toprak döküyor bu oğlum. Çıt, hayır yavrum. Biraz şöyle suluyorum. Toprak kuru olduğu için. Bakın arkadaşlar, bunlar ben köydeyken çillenmiş sukulentlerim. Şöyle dikiyorum. Bakın buradan bebekler olmuş. Dumancığım lütfen. Bismillah deyip bunları dikiyorum. Bebek sukulentler inşallah büyüyecekler. Koca kocaman ablaları, abileri gibi olacak. Şöyle bebek olmuşlar.
Bunları bazı arkadaşlar bana soruyor. Dumancığım lütfen gelir misin buraya? Duman! Duman yaramazlık yapıyor arkadaşlar. Gerçekten yaramazlık yapıyor. Çiçeklerimi, toprağımı döküyor, bana iş çıkartıyor. Bunları şöyle dikiyorum. Bunlar bir haftaya kadar bebekler olgunlaşacak. Bu yapraklar, düşen yapraklar koymuştum. Nereye gidiyorsun oğluşum? Hı? Nereye gidiyorsun? Bana yardım mı geldin? Arkadaşlar bugün Duman çiçeklerin arasında saklanmış. Panik olduk. Çocuklar, ben, eşim. Aramadığımız yer kalmadı. Buraya gizli bir yer edinmiş kendine. Duman Efendi saklanmış. Çok korktuk gerçekten. Bugün bizi korkuttu. Dumanı tabii ki ben burada dışarı çıkartmıyorum. Biliyorsunuz burası yüksek, dokuzuncu kat. O da zaten dışarı çıkmak istemiyor. Ancak köye giderken köy, tabii ki köyde mutlu oluyor. Burada hep evde kalıyor Duman kedimi. Dumancığım bana şans getirdi. Gerçekten arkadaşlar. Arkadaşlar bunu ıslattım. Buraya sukulentlerimizi, perlelerimizi diktik. Şöyle. Bunlar gibi perleler olacak. Bunlar da bebek perleydi. Maşallah çok güzel oldular. Gerçekten çok güzel oldular. Şöyle. Perleleri ben bunu yapraktan üretiyorum. Göstermek amaçlı sizlere böyle ürettiğim için, soru aldığım için. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız, destek olursunuz, memnun olurum. İnşallah kanalım büyür. Gerçekten. Hayırlı cumalar diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Mutlu hafta sonları diliyorum.